Evet dostlar, hepinize sevgiler, saygılar. Deneyen Adam kanalındasınız. Yeni bir deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Neredeyiz dostlar? Teknedeyiz. Ne yapacağız? İmpeller değiştireceğiz. İçten takmalı motorlarda impeller nasıl değiştirilir? Amatörce dostlar size aktarmaya çalışacağız. Bakın motorun karşısındayız. Daha önceki videolarda ne aktardık? Yağ değişimi, yağ filtresi ve mazot filtresi nasıl değiştirilir aktardık size. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Hadi şimdi gelelim. İmpeller nasıl değiştiriliyor size aktaralım ki ardından da ne yapacağız dostlar? Kayışa gireceğiz. Kayışı değiştireceğiz. İzlemeye devam. Dostlar, impeller maalesef burada olduğu için ne yaptık? Biz burayı daha önce dremelle kestik. Fiberi kesmek durumunda kaldık. Çünkü impellerimiz bu kısmın arkasında. Alt tarafa da bir ne yaptık? Ahşap kestik. İlk önce bir sökeceğim. Fakat burayı, bu kısmı açmadan önce ne yapacağız? Motora su gelen vanayı kapatacağız. Evet. Sonra da buraya ne yapacağız dostlar? Buraya da bir yalıtım uygulaması yapacağız ki hakikaten şuradan gelen ses bile bu yapılan güzel yalıtımı etkiliyor. Bilginiz olsun. Evet. Açtık. Buradan ne yapacağız? Güzelce yavaş yavaş vidaları açacağız. Ama gelin ilk önce bir motora gelen suyun vanasını kapatalım. Evet. Motorumuza su gelen kısım, bakın hortumla ne yapıyor? Motora doğru gidiyor. Buradan vanayı dostlar kapatacağım. Kapatabilirsem. Evet. Şu an ne yaptım? Kapattım. Alttan su almayacak şekilde ayarladım ki batmayalım dostlar. Emniyete alalım. Bu kısmı bu şekilde kapattık. İzlemeye devam. İmpelörü değiştirelim. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şimdi ne yapacağım? İmpelörün içinde olduğu şu kısmı yavaş yavaş sökeceğim. Dostlar şarjlıyla girmeyin. Buradaki vidaları yedirmeyin. Çünkü bu vidalar bizim için önemli. Evet, yavaşça üst tarafı bakacağım. Alıyorum ve aldım. Bakın dostlar.
Üst tarafı aldım. Şimdi bizim için önemli bir husus var. İmpelörün konumu. Kollar ne tarafa bakıyor? Hep birlikte bir yanaşalım. Hatta bir fotoğraf alalım. Evet. Normalde şu tarafa doğru bakması lazım. Bakın buradan bu şekilde gidiyor kollar ama burada bir dağılma olmuş. Sola doğru geçiş var. Bunu da buradan çekip ne yapacağım? Alacağım. Yanlara hafif bir zımpara yapacağım. Şuralara conta koymamışlar. İçine de gresleyeceğim ve çekeceğim. Biraz plastikte atma olmuş. Hadi gelin şimdi onu bir çekelim. Evet dostlar, sonunda çıkarttık. Bayağı bir kirlenmiş ve plastik az da olsa ne yapmış? Özelliğini kaybetmiş. Şuralarda bakın kırılmalar, kopmalar başlamış. Görüyor musunuz? Bakın burada var, burada var, burada var, burada var. Yani zamanı gelmiş, iyi de olmuş. İçeriye bakalım. İçeriği bir temizleyelim. Bakın şurada bir oksitlenme var. Güzelce temizleyip uygulamayı yapalım. İzlemeye devam. Evet, yeni impeller görmüş olduğunuz gibi burada dostlar. Ne yapacağız? Birazdan şeklini verip montaja geçeceğiz. İçeriği iyice ne yaptık? Temizledik. Hafif bir zımpara attık dışına. Uygun hale getirdik ki buraya da bir hafif uygulama yapacağım. Evet, uygulamaya hazırız. Hadi bakalım hayırlısı. Gresimiz de yanımızda. Başlayalım dostlar. Evet. Biraz gres sürüyorum. Dostlar. Takacağım yere de çok az yağlama yapıyorum.
Ama su tahliye yerini kapatmıyoruz. Bilginiz olsun. Çok az. Şimdi yanaklar, pervaneler diyelim, kanatlar şu şekilde bakacak şekilde ne yapacağım? Montajını yapmaya çalışacağım. Yakına geçelim. Evet dostlar, bakın saat yönünün tersine şöyle sola doğru elimizden geldiğince vermeye gayret ettik. Gresimiz de tamam. Birazdan ne yapacağız? Kapatacağız. İyice bunu ittireceğiz ki yerine otursun. İzlemeye devam. Evet. İyice ittirdik. 0'a 0. Şimdi ne yapacağız dostlar? Yavaş yavaş montaja geçeceğiz. Şimdi de geldik. Boruları taktık. İmpelörü taktık. Hafif kaçak var mı yok mu? Ne yapacağız? Ona bakacağız. Aşağıda kaçak var mı? Ona bakacağız. Çalıştırıp ki şuradan bir terleme var gibi. Hayırlısı. Bu tabii ki bizim ne olabilir? Gres yağı da olabilir. Hep beraber çalıştırıp ne yapacağız? Bir çek edeceğiz. Sonrasında teknenin arkasına geçip egzozdan su atıyor mu? Ona bakacağız dostlar. İzlemeye devam. Suyumuzu bir açalım bakalım. Hava kararmaya başladı. Çünkü her işi ne yapıyoruz? Bir günde bitirmeye çalışıyoruz. Gelin bakalım. İmpeller kısmından bir kaçak var mı? Kayış için açtığımız yerlerde bir kaçak var mı? Hep beraber bakalım.
Evet dostlar, videonun sonuna geldik. İmpeller nasıl değiştirilir? İçten takma motorlarda onu da sizlere aktarmış olduk. Bayağı da yorulduk. Birçok işlem yaptık. Diğer videolarda biliyorsunuz kayış nasıl değiştirilir? Mazot filtresi, yağ filtresi, yağ nasıl değiştirilir onu aktardık. O videolarda izlemeyi unutmayın. Dostlar 9 videoya geldik geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.